Ee, bir çantaya giriyorum. Parayı görüyorsunuz. Çok bir paramız yok ama yeter bu bize. Şu, şu desteği bir açıyorum hemen. Çok iyi. Çok iyi. Bir tane daha açıyorum. Gel hadi. Kalıcı bir silah gelsin. Kolda geldi, o da çok iyi. Bir tane daha açıyorum, üç adetmiş. Tak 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 tak. Oo, Emice geldi, çok iyi çok iyi. Bir tane daha açıyorum. Tak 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 tak. Geliyor. Mehmetçik, Desert Eagle Colt. Tamam, çok iyi. Kabus geldi. Bir daha açıyorum. Bu son değil mi? Son. Ay burada F L F Fatih. Çok iyi. Kasalara geliyoruz. Deniz kasası var. beş adet. Bundan da açalım. Zula parası. Materyal. Yine materyal. Ve bir otuz yıldız. Yine Zula parası. Çok iyi. Mükemmel bir şekilde Zula parası geldi bize şu an. on X P. on bin X P yani açıkçası. Zula parası çok iyi. Ne geldi? Yine iyi. Ve yine iyi. Çok iyi şeyler geliyor şu an. Tamam. Ben Leon bire geldi. Ee, geç bunlar bizim için sıkıntı değil. Deagle istemiyorum. Ağır abi olduk. Şimdi hemen materyalimiz vardı bizim bir de. Oo bak bak burada on bin materyal var mı? Bizim sürprizimiz tabii ki de, onu şimdi açmayacağım. Tamam, bir tane daha. Oo kaç tane var oğlum? Bitmez ki canım bunlar. Bizim materyaller bayağı çoğaldı. Biraz şundan mı alsak ya? Biraz daha şundan alalım. Çok oldu değil mi? Kaç materyalimiz vardı ki bizim? Çok az materyalimiz var ya. Ne kadar az ki? Nerede lan benim şeyim? M dört abim. Nerede M dört A bir? M dört, M dört, M dört, M dört, M dört yetişse direkt M dörde basacağım böyle. M dört Scout'u yükseltsem mi ki? Yani Scout'a şimdi karışmıyorum. He, M dört üç yüz lira. Allah'ım inşallah tek seferde olur. Bizi uğraştırmaz. Uğraştırmadı bizi. Çok teşekkür ederim. Biraz daha hadi artı altı ol. Artı altı ol, çok hoşumuza gidersin. Artı altı oluyorsun kardeşim, hadi benim hatırım için. Hatırım için. Seni çok kullanıyorum. Bu son. Olmazsa artık Scout'a döneceğim. Çok uğraştım. Hadi bu son olsun ya. Oğlum olmuyor ya. Ol hadi ol ol ol. Kanki sen benim materyalimi harcıyorsun, mesela bir daha şey yapamam. Sen artı beş ol. Olmazsa sana bir daha basacağım. Bu kesin olacak, çok eminim.
Ol artık. Hani materyali yedim böyle, sömürdün yani. Bu da son olsun ya. Ama M dört tek seferde yükseldi o. Ben ona sevindim yani. Sana teşekkür ederim. Şimdi M dörde basacağım. M dörde basabiliyor muyuz? Basabiliyor muyuz? Basalım. Deneyelim. Son kez deneyeceğim. Ol. Ol. Ne bir daha denemeyeceğim. Başka ne almamızı istiyorsunuz? Şöyle bir göstereyim ben size. Şöyle Groza'mız var. A W P, A W P hiç basmayacağım. Bizim skutumuz artı beş mi şimdi? Çok iyi. Şunun stilini ben bir yapacağım. Size şu stili göstermek istiyorum. Başka ne alalım? Bir alalım mı? Alamayız ki, paramız yetmiyor buna. iki alamayız, buna da yetmiyor. Sırası üç. Hiçbirini yetmiyor lan. <laughs> Buna yeter ama onu almayacağım. Gerek yok ona. Sevmiyorum yani. Bana öyle sınırsız bir şey verebilecek bir kasa istiyorum. Ya da ben direkt deste istiyorum. Florit, beyazlar, eklentili, alt eklentili. Desen lazım bana şu an. Şu an bana kalıcı bir desen lazım bana şu an. Bir anlayış satın aldım şundan. dört adet de bundan aldım hadi. Gelsin bakalım. İnşallah kalıcı bir şey gelir artık. Tak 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 tak. Bir kere gelsin kalıcı bir şey ya. Hadi. O skuta geldi, tamam. Gelsin ama artık bir şey. Bir desen o M dört haberi geldi, tamam. <laughs> Tamam. Oo, bir tane daha mı var? Unuttum bir an ya. Digo Mehmetçi geldi. Tamam. Daha yok değil mi? Paramız yine böyle. Tamam, çok iyi. Buna bu mu geldi? Sen artık ben satarım. Senin benim işim yok artık. <laughs> Ve o Çanakkale varmış şunun ona. Sana Dolunay mı kullansam? Sen çukur da yakışıyor ama sen ben Dolunay kullanacağım. Kullandık. Bunu kullandık. Bunu kullandık. Çıkartmadan bunu kullandık. Tamam, çok iyi. Biraz da bunu deneyelim. Sana da bir de bunu mu yapıştırsam? Abi ben şimdi bunlar arasında nasıl karar vereceğim? Sana seni seçeceğim ya. Bu sefer birazcık da seninle oynayayım. Sana bundan yakışır. Yakışır. Tamam, çok iyi. Şakacı var. Şakacı. Şakacıyı denemek istiyorum. Seni de denemek istiyorum aslında, biliyor musun? Seni çok denemek istiyorum ben şu an. Sınırları zorlayacağım. Girelim mi be artık? Girelim. De ben oğlum neyse, hadi birazcık daha onunla deneyelim. Kaç dakika oldu videoyu başlatalım? O kadar kasa açtık oğlum ya. Kaç dakikada da açıyoruz biz şimdi kasayı? altı dakika mı? altı dakikada kasa açıyoruz şu an. Birazcık şimdi aç, çıkarttığımız silahları deneyelim.
İnşallah videomuz izlenir. Çünkü çok uğraştım. Bayağı çok uğraştım bu videoya. Hadi.
Rakip takımı yok et.
Kaç şimdi bu? Oğlum şu an şu an bunu yapma bana. Bunu yapma bana. Ekran çok yavaş. Oynatabiliyor muyuz? Oynatamıyoruz değil mi? Tamam. Bir daha çıksam bakayım oradan. Bombaya mı ölmüş o mal? Gerizekalı kendi bombasını ölmüş. Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeş bizi sinirlendirmeyin, böyle şeyler yapmayın ya. Bir daha bizi de böyle şeylere uğraştırmayın. Hadi. Yok mu? Of! Of! Şuna bir bak. Ben seni niye yükseltmedim ki? Keşke ben seni de yükselttim. Bir dahaki de seni deneyeceğim. Ne deneyelim? Pompi'yi mi deneyelim? Biraz da pompik deneyelim. Mouse niye oynamıyor ya? Pompi'nin nasıl olmuş? İyi ya. Değil mi? Çok da zorlamaz. Çık bakayım sen oradan. Öldürdüm lan ben seni. Ben şu şakacıyı denemedim. Ben bir şakacıyı denemek istiyorum. İyiymiş ya. Ama önce önceki daha iyiydi. Sana ne var? Bekle, sen ben neyle öldürmek istiyorum? Seni ben yine aynı silahla öldüreceğim. Nerede o şimdi? Burada mı? Kanki ben ne oynayamıyorum ya? Mouse çok yavaş hareket ediyor. Mouse çok yavaş. Kanki bak sen bunu düzeltmen lazım bunu. Çünkü düzelt bunu oğlum böyle. Ben böyle oynayamam. Seçenekler. Kontrol, oynanış. Farası setin normal değil. Şöyle yapalım bunu böyle. Şöyle. Şöyle yine. Gerisine karışmıyorum. Tam böyle iyi olmuyor işte. Şöyle hemen bir L diyoruz. Bak böyle bir şey var biliyor musunuz buna? L'ye basınca normal nişangah eski haline geri dönüyor. Kanki bunu öğrendiğim harbiden çok iyi oldu ya. L. Kanki ama ben öyle oynayamıyorum. Oynayabilsem. Öleceğim ben zaten. Sen o sen o yani sonra mecbursun buna. Çık çık çık. Ben bir de şuradan bakayım be. Çık. Kanki ben büyük para yatırdım şimdi oyuna. altmış ya çok da büyük değil, altmış sekiz lira falan yani bir şey çok da. Hemen ben bunu böyle yapacağım. Tabanca oynuyor biraz böyle bir kabus. Nightmare hadi tak. Şu ölürse gitmem.
Kimsenin silahına ihtiyacım yok şu an var ya, çok mükemmelim. Daha da daha da desen açmayı düşünüyorum yani. A W P deneyeceğim birazcık da. A W P'mizde ne var? T R var değil mi A W P'de? Aynen bak T R vardı. Bir bu var zaten A W P'de, çok bir şey yok. A W P'yi bir çıkartamadık ya zaten. Senin arkamda ne izin var?